Burada İstanbul'da yaşayan bütün kardeşlerimizin, diğer dinlerin de özgür bir şekilde e, yaşamışlardır. Bu anlamda e, bizim için temsil anlamında önemli olduğu için biz Bursa'dan buraya e, bu anlamlı güne iştirak etmek istedik.
Tarihi bir gün. Ee, tabii geç oldu ama çok da güzel oldu. Ee, birçok tepkiler var ama bizler e, herkes dinini yaşamalı. E, tüm halkımız gelip burayı görmeli, namazını kılmalı. E, o yüzden e, ayrı mutluluk var bize tabii ki.
Ayasofya bizim için daima bir özlemdi. E, müzeden camiye çevriliyor. E, bu Fatih'in bir vasiyetiydi. E, zaten e, Vakfiyenamesinde de baya baya e, bu caminin farklı bir amaç için kullananlara karşı e, lanet okunuyor. E, hükümetimiz de zaten bunu müzeye çevirenlere, çevirenlerin bu büyük lanetin altında kalmasını da böylece engellemiş oldu.
Ayasofya'nın tabii cami olması e, bizim için çok da önemli bir konu değil. Çünkü bir sürü camimiz var. Dini ibadetimizi yerine getirecek e, çok güzel yapılarımız var zaten. E, onun sadece dünya mirası olarak bütün dinlerin barındığı bir e, mekan olarak kalması daha doğruydu.